Beyin tümörü teşhisi konulan hastaların %50'si doktora gittiklerinde, yani tanı anında %50'si bir baş ağrısından bahsetmişler. Yani beyin tümörü teşhisi konulan hastaların %50'sinde bir baş ağrısı bulunmuş. Günümüzde birçok insanın başı ağrır. Birçok nedenden kaynaklı ağrır. Stres baş ağrısı vardır, migren baş ağrısı vardır, açlık baş ağrısı vardır. Birçok hastalığın yansıması olarak da baş ağrısı olabilir. Ama bu baş ağrılarını çok nadiren, yani çok çok nadiren beyin tümörünü işaret edebilir. Birazdan onu konuşacağız. Ama şunu da söyleyelim. Baş ağrısı, ağrı beyin tümörünün kendisinden kaynaklanmaz. Çünkü beyin dokusunun kendisinde bir ağrı reseptörü yoktur. Neden kaynaklanır? Oradaki, yani beynimizdeki damar veya sinirlere yapılan basınçtan kaynaklanabilir. O basından dolayı biz ağrı hissederiz. Doğrudan beyin dokusunun kendisinden, yani tümör büyüyerek ağrıya neden olmaz. Dedik ki baş ağrısı çok çok nadiren beyin tümörünün semptomu olabilir ve şu ağrı düzeni varsa korkmamıza gerek yok. Yani bu baş ağrısı genellikle beyin tümörü değildir. Hangisileri? Ara sıra geliyorsa, hafif bir baş ağrısıysa, kısa süreliyse, akşamına kalma, uykusuzluk, açlık gibi bir şeyden sonra geliyorsa bunun nedeni genellikle beyin tümörü değildir. Peki hangi ağrıdan korkmalıyız, beyin tümörü olabilir? Onun da bir seçeneklerini bir sayalım. Sabahları daha kötüyse, gecenin bir yarısı uyandırıyorsa, zamanla kötüleşiyorsa ağrı, birkaç gün veya hafta sürüyorsa, ıkınma, öksürme, bağırma veya eğilme ile şiddetleniyorsa, dik durduğunuzda ve BOS basıncı, yani beyin omurilik sıvısı basıncı birikmesi boşalmaya başladığından dolayı yoğunlukları ve ağrıları azalabilir. Yani dik durduğunuzda ağrısı azalıyorsa ve ağrı kesicilerle tedavi edilemez haldeyse bu tür durumlarda baş ağrımız beyin tümörünün bir belirtisi olabilir. Beyin tümörüsü ağrısı zonklayıcı da olabilir. Yani damarsal yapı dediğimiz, yani bir damar atıyor gibi olabilir veya künt de olabilir, zonklamaya da bilir. Kademeli olarak artabilir. Birkaç saat sonra kaybolur, tekrar ortaya çıkar. Ama giderek ağrı niteliği kötüleşir. Yani iyiye gitmez durum, kötüye doğru gider. Yaygın migren veya gerilim tipi baş ağrısı ile karıştırılabilir. Baş ağrısının yanı sıra bazı kırmızı bayraklar dediğimiz hadiseler var. Yani onlar da varsa bu baş ağrısı çok çok kötüye gidiyor demektir. O kırmızı bayrak dediğimiz işaretler neler? Birincisi baş ağrısı modelinde bir değişiklik. Yani Önceden zonklayıcıydı, farklı bir hale geldi. Sabahları başlıyordu bazen, akşamları başladı. Yani baş ağrınızın modelinde bir değişiklik olduysa bu kötüye işaret, kırmızı bayrak. İkincisi, uzun süreli oluyorsa baş ağrısı ve tekrarlanan kusma varsa. Bir diğeri, özellikle vücudun bir tarafında herhangi bir yeni kas zayıflığı varsa, duyusal semptom veya uyuşma, vücudun bir tarafında uyuşma veya konuşma güçlüğü çekiyorsanız veya görsel semptomlar, vizüel problemler oluyorsa, hafıza, kişilik ve düşüncede bir değişiklik ortaya çıkıyorsa baş ağrısıyla birlikte veya nöbetler varsa, yani tam bir sarsıcı nöbet olmak zorunda değil ancak el kol bacağın seyirmesi veya bir yokluk dediğimiz veya onu hissetmeme gibi bir durumda olabilir. Konumuna göre beyin tümörleri farklı semptomlar gösterebilir. Yani baş ağrısının dışında konumuna göre işte böyle frontal lob dediğimiz veya işte temporal lob, yani şakaklarda veya oksipital lob arka taraftaysa tümörün değişik durumlarda değişik semptomları var. Şu andaki tabloda da onları görüyorsunuz. Beyin sapındaysa işte çünkü solunum, kalp atışı ve kan basıncı gibi düzenleyen şeyler beyin sapında yer aldığı için farklıdır. Beyincikte veya hipofiz bezinde ise konumuna göre beyin tümöründeki belirtiler de bununla böyle özetlenebilir. Son olarak beyin tümörlerinin diğer belirtileri neler? Onları da şöyle bir gözden geçirelim. Çünkü onlar olduktan sonra bunun üzerine bir de baş ağrısı varsa biraz daha beyin tümörüne baş ağrısını yorabiliriz. Devam eden mide bulantı varsa, aşırı veya ani uyuşukluk, kulak çınlaması, tinnitus dediğimiz kulak çınlaması varsa, nöbetler varsa, denge kaybı, bilinç bulanıklığı, konfüzyon dediğimiz bir takım nöbet halleri, kişilik veya davranış değişiklikleri, koku dahil duyularda değişiklikler, konuşma, yazma ve çizim ile ilgili sorunlar varsa, uyku düzeninde değişiklikler varsa bunlar da beyin tümörünün diğer özellikleri olabilir.